Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için yakın bir zamanı niyet alarak bir kahve falı kapattım. Ardından tarot mesajlarınıza bakacağız sevgili dostlarım. Sizler de bu yakın zaman için acaba neler gelebilir ona bakacağız. Sizler de niyetlerinizi tutuyorsunuz. Bu arada bayramınızı da kutluyorum. Hemen şöyle açalım, kaldıralım. Niyetleriniz, istekleriniz sevgili dostlarım. Ee, şurada şöyle çok güzel bir gökkuşağı gibi bir e, görüntü gelmiş. E, bu aralar özellikle e, yaşamınızı renklendirecek olaylar yaşayacak olabilirsiniz. Sanki e, yani size değer katan şeyler gelecek, hayatınıza değer katan şeyler gelecek gibi. Bu oluşum süreci sanki kendiliğinden olacak gibi. Yani hani bazen zorlarız bir şeyler olsun diye e, o güzellikler gelmez ya. Sanki öyle değil bu. Sanki gelecek olan kendiliğinden gelişecek bir süreç gibi. Yani e, belki hiç beklemediğiniz güzel ortamlarda kendinizi bulacaksınız. Çokça davet edileceğiniz bir ortam e, gözüküyor zaten burada. Onun haricinde şurada bir olay e, olaya gözüm çarptı. Orayı göstermek istiyorum. Hane halkından iki kişi e, bekler vaziyette. Bir işin olması için böyle iki kişi bekliyor. Bir kişiden haber bekliyor gibisiniz. Şurada da bu insan size bir şey veriyor. Görebiliyor musunuz? Bu iki kişiye veriyor. Ee, yani beklediğiniz bir haber olabilir. Özellikle şu, e, şu zamanlar içerisinde gelecek olabilir. Bu haberin neyse ya da bir destek istemiş olabilirsin. Sanki bu insan size sunuyor gibi, bu e, iki insanı rahatlatacak gibi olabilir. Artık beklediğiniz her neyse sanki artık bu konuya birazcık böyle muvaffak olmak var bu konuda. Başarı göstermek var gibi. Çokça yollarınız çıkmış. Ee, yani gidilmesi e, muhtemel olan yerlere sanki gidecek gibisiniz. Yani hep çıkışlarınız var, hep gidişleriniz var sevgili dostlar. Ama çok aydınlık ve güzel yollar çıkmış. Görebiliyor musunuz? Hepsinde de böyle insanlarla görüşüyor gibisiniz. Sevdiğiniz insanlarla özlem gideriyor gibisiniz. Böyle de olabilir. Hani şurada da bir balık var. Maddiyatın adına gideceğim bir yol olabilir. Buradan bir maddiyat alıp dönmeniz söz konusu olabilir. Şu tarafa baktığım zaman isminde soy isminde T, Y, R, bir de E harfi olan bir insanla bir görüşmen olacak. Bu hayatını büyük ölçüde etkileyecek bir insan sevgili dostum. E, işin adına güzel bir e, konuma getirilecek olabilirsin bu kişi tarafından. Ya da e, burada aslında maddi bir destek var.
Maddi bir destek sunacak olabilir. Ee, hani böyle bir şey için dinlemiyorum ama eski e, partnerimin ya da eski eşimin e, isminin içerisinde bu harfler vardı diyorsan, e, eğer maddi konulardan dolayı bir ayrılık yaşandıysa sanki bu süreç tekrardan değişerek size gelecek ve güzel olarak yansıyacak gibi. Bazı işleri ertelemiş gibisiniz. E, bu işleri artık toparlamak için e, üç rakamı çıkmış. üç gün içerisinde veya üç hafta içerisinde sevgili dostlar bu olayınızı tamamlamak için ya da işte hani yarım bıraktığın bir iş olabilir ya da hani sonraya bıraktığın işin her neyse o işlerinde bir toparlanma süreci yaşayacaksın. Belki evle alakalı bir durum, belki başka olaylarınızla alakalı bir durumu toparlayacak olarak gözüküyorsunuz. Şu tarafa baktığım zaman da şöyle çok aydınlık güzel bir yer çıkmış. Burası aslında hayalini kurduğun bir ortam gibi. Ee, bu hani iç huzur anlamında da böyle güzellikler yakalayacağınız anlamına da geliyor sevgili dostlar. Şurada da sanki bir şeyleri kaldırıp atıyor gibisin, bırakıyor gibisin. Sıkıntılar olabilir, sağlıksal sorunlar olabilir. Belki de maddi sıkıntılar şöyle sanki böyle e, elinizle atıyor gibisiniz boş bir alana. Önünüzde çok aydınlık ve rahat çıkmış. Olaylarınız hep akış gösterir nitelikte geldi. Yani bir durağanlık yok aslında. Belki hani yalnız kalmayı tercih ettiğin zamanlar olabilir ama e, akış gösteriyor olaylarınız ve siz de bu akışa kapılacak gibi çıkmışsınız sevgili dostlar. Birazcık daha böyle hani hayatla aynı ritmi tutturacağınız bir zaman olabilir. Biraz daha böyle enerjinizin yükseldiği e, ortamlara katılacak olabilirsiniz. Böyle insanlarla görüşecek olabilirsiniz. Bu da aslında size çok iyi gelecek gibi. Hadi bakalım alt tabağımıza şöyle süzdürelim bakalım. Neler gelecek size. Burada niyetinizi tutabilirsiniz. Evet, sanki toplu toplu sıkıntılar gidiyor gibi görebiliyor musunuz sevgili dostlar? İnşallah böyle e, hani kötü bir süreç yaşayan dostlarım varsa onlar için bunların çok çabuk şekilde atılacağını söyleyebiliriz. Niyetinle alakalı biraz beklemen gerekecek olabilir ama çok güzel oluşmuş gibi. Artık e, sana doğru akıp gelecek gibi bu niyetin. Ama dediğimiz gibi biraz sabırla bekleyişin bu olayı çözecek gibi.
Özellikle bu dönemlerde sevgili dostlar, e, Özellikle bu yakın zamanlarda sevgili dostlar, böyle maddiyatınız adına e, yapacağınız yenilikler var. Hani bu belki çok fazla bir şey harcamamak olabilir. Çok savruk davranmamak olabilir. Sanki bir şeyler böyle biriktiriliyor gibi görebiliyor musunuz? Böyle toplu toplu her yere bir şeyler biriktirmiş gibisiniz. Bu maddiyatınız adına e, güzellikler olabilir. E, bir sanki para girişi, bir para akışı var. E, bu işinizle alakalı beni dinliyorsanız, iş sorununuz varsa bunun giderileceği bir zaman olabilir. Biraz da sanki yaptığın şeylerden verim elde etmiş gibi çıkmışsınız. E, şöyle baktığım zaman da birbirini kovalayan, sanki e, böyle peş peşe gelecek olan e, iş fırsatı olabilir. E, ilişkiniz adına yaşayacağınız güzellikler olabilir. Böyle peş peşe birbirini bırakmadan sanki size doğru yol alıyor gibi çıkmış. Çok güzel bir haber işiteceksin. Çok güzel bir haber duyacaksın. Bu haberle çok memnun olacaksın. Bu yakınlarından aldığın bir haber. Şurada bir bayan, bir erkek görebiliyor musunuz? Birlikte güzel bir ortam oluşturmuş. İlişkisi olmayan bir koç burcuysan sana yakın, özelliklerine yakın bir insanla tanışacak olabilirsin. Ee, uzun zamandan beri görmediğiniz bir insan da olabilir. Öyle de yorumlayacağım. Biraz e, bu insanların arasında sanki özlem duygusu var ve e, tekrardan kavuşulmuş gibi çıkmış. Evet, hadi bakalım sevgili dostlarım. Tarot mesajlarınıza bakıyoruz. Şöyle melek tarotumuzu karıştıralım. Eril dişil mesajı çekiyorum. Aklınızda gönlünüzde biri varsa bu yakın zamanda hangi enerji içerisinde olacak bu insan? Evet, şöyle kaldırıp bakıyoruz.
Ee, sevgili dostum, şimdi şöyle baktığım zaman e, içinde yaşadığın bazı durumları, bazı olanakları beğenmiyor olabilirsin. E, bir işinden çıkış e, yapmaya çalışıyorsun. Belki bir üzüntün var, bir sıkıntın var. Bu olayı kaldırıp atmaya çalışıyorsun. Orada göstermiştik hani kahve falında hatırlarsanız. E, bir şeyleri silkeleyip atıyor gibisin. E, bazı sorunları kapı dışarı edecek olabilirsin. Bu biraz da senin elinde gibi çıkmış. Gelen bir şeyden dolayı memnun olmamışsın. Belki yapacağın bir alışverişten olabilir, memnun kalmayacak olabilirsin. Bir alım satım işi olabilir. Bundan memnun kalmayacak olabilirsin. Ee, şöyle baktığımız zaman da hani bir akış var. Siz isteseniz de istemeseniz de bu akışa kapılacaksınız dedik ya. Ee, bu bir bolluk bereket akışı gibi geldi. Ee, yıldızlarla dolu bir e, yakın zaman yaşayacaksınız. Görebiliyor musunuz? Bu yıldızlar e, aslında e, sizi böyle bir başarıya ulaşmışsınız da sanki başınıza taç yapılmış gibi çıktı. Görebiliyor musunuz? Sizi aydınlatacak olan haberler, sizi aydınlatacak olan fırsatlar elinize geçebilir sevgili dostlar. Burada biraz daha lüks yaşam, rahat yaşam vardır. Bir yerlere e, zorunlu olarak gidişin var gibi. Ee, özellikle sanki biri tarafından buraya götürülüyor gibi çıkmışsın. Ee, burada bir üzüntü yaşıyor olabilirsin. Yani gitmek istemediğin bir yere e, gitmen senin canını sıkıyor olabilir. Bu konunu sıkça erteliyor olabilirsin ama buraya çıkışın sana yeni kapılar aralayacak gibi. Bu noktada birazcık daha hani pozitif düşünmenizde yarar var gibi. Şöyle baktığım zaman da maddi anlamda e, böyle hani dedik ya çok güzel gelmiş aslında, maddiyatınızla alakalı sıkıntılar varsa onun çok çabuk toparlanacağı bir zaman. E, ve sanki sizin olandan başkalarına dağıtma da var burada. Yani eliniz çok açık gibi geldi. Çok cömertçe davranacağın insanlar var gibi geldi. Bu da hayatına çok e, böyle güzel yansıyacak, iyi yansıyacak. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz paylaşarak sanki. İlahi olanın bir desteği deriz ya, o noktada istediğin şeyle alakalı, niyetinle alakalı sana sunulan güzel bir e, böyle fırsat olabilir, haber olabilir. Sana gelecek olan çok güzel bir haberin var gibi. Şöyle bakıyorum. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Kendinizi sorguladığınız bir zaman olabilir sevgili dostlar. Yani neden e, ve niçin gibi soruları çokça sorduğunuz bir zaman olabilir. Ama bu noktada hem kendinizi e, yani bir şeylerin pişmanlığı da olabilir. Bu noktada kendinizi affetmeniz, e, size yapılan belki bazı yanlışlar vardır. Bir kişi tarafından yapıl- yapılıyordur. E, ya da kırıcı, e, size kırıcı davranan bir kişiyi affedecek olabilirsiniz. Bu şekilde bir iyileşme sürecin olacak gibi.
E, bu üzüntülü durumun neyse bundan bir çıkış noktası yakalayacağını düşünüyorum. Çünkü kahve falında bir şeyleri sanki böyle atar nitelikte geldiniz. Şurada da çok güzel bir destek zaten seni bekliyor. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için seçtik. Bu yakın zamanda e, şu enerjide olacak bu insan. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Sevgili dostlar, şöyle baktığımız zaman bu insanla e, bir kopuş yaşamış olabilirsin. E, ilişkinizde bir e, durağanlık söz konusu olabilir ama e, bu insanın maddi sıkıntıları var. Onları toparlayacak gibi e, ve bazı şeyleri yoluna koyacak gibi. Sizden gizlediği şeyleri var, sanki artık biraz daha bunları açacak gibi. Gönlünü açacak olabilir. E, yani içindeki duyguları sizinle paylaşacak olabilir. Ya da e, bazı şeylere anlam veremiyorsan ilişkin noktasında bu kişiden e, o cevapları alacak gibi çıkmışsınız. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. E, abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.